Evet çocuklar, merhaba Ayaz.
Merhaba.
Ayaz nasılsın?
İyi, iyi.
Ayaz şimdi sen bize ne yapacaksın? Evet çocuklar, Ayaz bize mısır yapacak babasıyla beraber.
Çevir.
Ayaz sen popcornu çok mu seviyorsun annem?
Evet.
Evet, önce ne konulur popcorna?
Tencerenin içine ne konur güzel.
Tencerenin içine ne konulur anne? Tencerenin içine ne koyuyor baban? Baban tencerenin içine ne koyuyor annem?
Ya.
Sonra ne koyacaksınız?
Mısır.
Sen dökebilir misin yavrucuğum?
Evet.
Evet.
Ondan sonra da ne atacaksınız üstüne?
Su.
Evet ya.
Yeter mi kanka bu kadar?
Yeter.
Sonra da tuz atacağız.
Biraz tuz atabilir misin?
Evet.
Kendinden geçiyorsun sen ya.
Hop, tuz atalım.
Dal verelim sana.
Kime?
Sana.
Hoppa. Ayaz biraz hasta oldu çocuklar.
Tamam yeter. Biraz daha.
Çok tuzlu olacak ya.
Tamam mı kanka?
Tamam.
Şimdi biraz karıştırabilir misin?
Şimdi mısırlarımız patlayacak.
Karıştırsana şunu kanka.
Pat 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 karıştır annem.
Karıştır.
Sanki yağ biraz çok koydunuz Ayaz.
Kalite istiyorsan biraz yağa basacaksın.
Evet. Kim?
Ay Doğu da geliyor. Doğu. Doğu eline ne almış?
Aa, telefonumu.
Gel buraya Ayaz, mısırını patlatacaksın.
Az mı oldu bu?
Aa, aa.
Yeter. Mısır, mısır. Popcorn, popcorn.
Doğu sen de yiyecek misin?
Yap. Ayaz.
Efendim?
Gelsene anne, mısırı patlatıyoruz. Gel annem. Mısırımız patlıyor. Mısırımız patlıyor. Mısır, mısır, mısır.
Özlem, mısır kaç derecede patlıyor?
Mısır, mısır, mısır.
Ha? Bilmiyorum. Ayaz, mısır kaç derecede patlıyor? 100 mü? 200 mü?
200.
200 derecede mi?
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Ver bakayım. Nasıl biliyorsun oğlum soruları?
Oo, Ayaz çok biliyor.
Ben büyüktüm.
Ayaz senin kazanın üstünde ne var?
Kadın adam, ayı ve penguen.
Hı hı. Evet. Bir de kar yağıyor üstüne.
Doğu sen telefonu nereden buldun?
Yılbaşı mı?
Telefonu nereden buldun oğlum?
Doğu sen daha bebeksin, telefon alamazsın.
Doğru telefon olabilir bence.
Alabilir mi?
Ama daha bebek annem.
Abine ver. Abine ver.
<gasps>
Ses mi duydun?
Evet.
Of.
Ay.
Ya, patlıyor çocuklar, duyuyor musunuz?
Kare yapayım.
Hı. Patlıyor, patlıyor, patlıyor tenceremizde.
Ben kovaları hazırlayayım.
Baba gel gel.
Mısır kovası, mısır kovası Ayaz'ın.
Mısır patlatıyoruz tencerede. Mısır patlatıyor. Evet, bu kova Ayaz'ı.
Çıtır tavuk kovası da <laughs> Doğu'nun.
Doğru.
Bizim mısır kovalarımız.
Baba ha. Ya.
Sesi duyuyor musunuz çocuklar? Mısırın sesini.
Sen de yapabilirsin. Allah baba.
Doğu, sesini duyuyor musun?
Baba bak. Baba baba.
Kapat onu. Onu kapat annem. Telefonu kapat Ayaz.
Çocuklar lütfen telefonu mısır patlarken kapatalım. <laughs> Lütfen çocuklar, mısır patlarken telefonu kapatalım. Telefonları kapatalım çocuklar. O zaman telefonu izleyene mısır yok. Telefonu izleyene mısır yok mısır patlarken. Telefonu masanın üstüne koyalım.
Ben yap.
Yapmayacağım lan.
Hayır, hayır.
Evet.
Mısırlarımız patlıyor. Oley, mısır yiyeceğiz. Doğu, sen de yiyecek misin?
Ay.
Ne yapıyorsunuz? Evet çocuklar, mısırımız patladı.
Mısırımız patladı. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü tencere çok sıcak.
Hiç dikkatli olmamıza gerek yok arkadaşlar. Patlarsa en fazla.
Ay, hala patlıyor.
Şimdi
Olamaz, olamaz.
biraz doğuya üstten koyalım, boğazına kaçmasın.
Evet, Doğu da bebek olduğu için mısır tehlikeli olabilir.
Evet. Biraz
Bunu alın.
kıyamaz Ayaz. Dur, tencerede elin yanmasın. Bu kadar. Hadi afiyet olsun.
Evet, herkes kovasını alsın çocuklar.
Bu benim kova.
Doğu, bu da senin.
Ay, Ayaz kovasını aldı. Doğu, sen de al gel. Ayaz bak, göstersene. Ya çocuklar, Ayaz'ın kovasını ve mısırını gördünüz mü?
Bu da Doğu'nun.
Hadi bakalım içeri gidelim. İçeride yiyelim. Doğu, sen de al gel mısırını. Hadi çocuklara bay bay yap.
Bir de bay bay getirin.